Asphalt Nitro'nun 3. bölümündeyiz. 2 ya da 3. bölümü izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Onlar da efsane. Vallahi polis olduğumu da izleyin. Hayır, teşekkürler dostum. Şimdi arkadaşlar. O Ferrari LaFerrari.
Al istersen. Süper Ferrari.
Param yok ki.
Arkadaşlar ben bu oyunu sildim.
Aldım.
Pek de beğenmedim. Evet, siz de yükleyebilirsiniz.
Abi bu ne?
Asphalt 8'den daha hızlı yükleniyor arkadaşlar.
He, bu gel.
Evet arkadaşlar, Asphalt 8'den daha hızlı yükleniyor.
Yok abi, istemiyorum.
Ama ilk başta Mini Cooper başlatıyor.
Evet, Mini Cooper biraz yavaş.
Ben bir keresinde evde onunla birinci oldum.
Ben hiç olmadım ya. Bu ne abi ya? Almak istemiyorum. Ya al işte, al. Tamam. Tamam. Çok oyuncu da oynayalım. Brezilya Mini Cooper Racer Roadster. Abi ben Mini Cooper Roadster'a girmek istiyorum. Model bilmem ne. Biz şuyuz. Şu anki sıralama yok. Tamam. Oha. Yarışa başlayalım o zaman. Şimdi 3 videoya, bu 3. video arkadaşlar. Birincide Skywars çektik. 2. bölüm. Aslında o 3. bölümmüş. Sonra Yama versiyonu çektim. Bayağı akıcı konuşmalar yaptım. Sonra 3'ü çektim. Ay işte bu da 3 işte. Asphalt Nitro bölüm 3.
Asphalt Nitro
Vallahi polis olduğumu izlemediyseniz kesinlikle izleyin.
çok güzeldi. Ya da değildi.
Evet. Yani sizin beğeninize göre yapıyorum. Şunları geçelim.
Arkadaşlar lütfen yükleyin. Çok güzel bir oyun, evet ama ben sildim. Aa birincisin, ikincisin, birincisin. Aa birincisin.
Siz arkadaşlar siz de bizimle oynayabilirsiniz.
Evet, belki birbirimize iki kişilik oynayabiliriz.
Evet, Türkler böyle. Çünkü çoklu oyunculuğa girince Mini Cooper, ben her zaman Mini Cooper şeyine gireceğim gibi görünüyor. Çünkü o bana kolay geldi.
Evet. Çünkü siz de girin arkadaşlar. Çünkü çok eğlenceli.
Çok eğlenceli yani. Siz de eğlenirsiniz.
Siz de eğlenirsiniz. Abi ikincisin ya.
Şimdi
İkinci. Üçüncü.
üçüncü mü?
İkinci.
Arkadaşlar.
Ve
Aa, bu birinci bak. Driver 3907. Bak Mini Cooper'lar var sadece. O yüzden çok hızlı değil bu yarış.
Türk Türk oynarız işte arkadaşlar.
Oha, geçtim, birinciyim.
Abi birinci.
Mükemmel sürüş diyor bana.
Valla hiç çarpmadım şu an.
Çarpmadım. Oha ikinciyim.
Üçüncüsü. Hoo! Çarpsana.
Abi çarpmam ben ya.
Hop. Bak böyle havalanınca şey oluyor. Allah seni. Geçti beşincisi.
Oha beşinci mi? 5 benim için ne ya?
Vallahi beşincisin.
Ben birinci. Oy.
Bak çarptım.
Abi ben çok kolay diyordum ya bir de. Arkadaşlar Android oyun ANDR oyun yazıp Android oyundan şey yapabilirsiniz.
Evet.
Çok çok güzel. Hani ben yama versiyonu mesela Game Hunter'dan buldum. Game Hunter'den buldum. Android oyunda da çok güzel modlar var. Linklerden bulabilirsiniz.
Lan.
Harika. Alamadım yani. Çok hızlıyım.
Oha 2000'ler.
Çarpmayınca böyle oluyor. Mükemmel sürüş yaptığım için bana şey verdi.
Yo ben de veriyor mükemmel hiç yapmayınca.
Yapmayınca vermez.
Veriyor. Yanında hani mükemmel sürüşte.
Ya yanlışlıkla yaptık. Sen yapmıyor musun? Arkadaşlar Özgün bir oynuyor bunu böyle. Sahanın dışında çıkmayı kalmıyor. Bariyerleri deviriyor böyle.
Hayır.
Ha ben gördüm.
Hayır. Ben çıktım şöyle diğer tarafa atladım.
Ya ne yapayım, silmişsin işte, sıkılmışsın.
Ben sıkıldım işte, sıkıcı biraz. Asphalt 8'den daha iyi. Daha kötü.
Aslında Özgün'ün tabletine format atıldığı için bir de Skywars'ta Özgün'ün şarjı bitmiş demişim. Özgün'ün tabletinin şarjı bitti. Ulan Özgün'ün şarjı bitti nedir lan?
Ben robot muyum Allah aşkına ya?
Gerçekten robot gibi davranmışım.
Oha. Nitron çok.
Asphalt Nitro o yüzden bunun adı.
Baksana nitron var.
Arkadaşlar olabildiğince size seri açmaya çalışıyorum.
Hala beşincisin. Evet.
Ama
Yani sonradan Minecraft serilerine falan devam edeceğiz. Böyle Skywars'lara, abim çekerse Hunger Games'lere.
abi 5.yim ya.
Oo, en iyi sürüşleri yapıyor şimdi.
Ay.
Üzgünüm. Arkadaşlar, bu video 6 dakika.
Evet.
Şimdi ileri gidelim. Atlayalım bunu.
Ay.
Arkadaşlar close'a başlamayacağım.
Close.
Yemin ederim başlayamayacağım.
Close. Close. Close.
Close'u sildim çünkü.
Close. O ne? O ne ki?
Bir dakika. Sen bilmezsin.
Close. Allah'ım ne yapıyor?
İyi bir şey yapmadım ki. Oynaya basalım. Özgün hangisinde polis oluyoruz? Benim kardeşim biliyordu.
Lan. Aşağı bir dakika. Kafanı bir çek.
Aşağı yok.
Var. Aa, sen de silmiş galiba.
Peki sen hangi yere bastın polis oldun? Neye basıp polis oldun? Oynaya basıyorsun. Ya ver şunu.
Yok polis. Bak şu polisti. Silinmiş.
O vallahi o polismiş. Ha şunda olmuştuk biz.
Arkadaşlar çok felaket bir şey oldu.
Araba boyasından sarıyı seçelim.
Bak mavi.
Hayır. Ya sarı la yeşil hadi.
Mavi.
Çok güzel, hoşuma gitti. Cila.
Yeşil değil mavi.
Enfeksiyonu mu kaptın? Sonsuz nitro kullanarak diğer yarışçıları yakala ve daha fazla. Oo, enfeksiyon güzel, evet ben kapmıştım bir kez.
Yeee, enfeksiyon arkadaşlar. Arkadaşlar süper bir oyun biliyoruz. Bak polis değilsin.
Tamam olsun. Abi ben yeneceğim bu sefer. Eminim.
Baksana bu araba şey haline. Vallahi.
Bu araba yener.
Dördüncüsün. Düdüt. Güle güle. Üçüncüsün. Helal. Bir de çok hız yaptın hemen. İkinciyi geçmiş. Aa, birinci şu.
Birinciyi de geçerim az sonra. Hızlanıyorum çünkü.
Baksana nasıl hızlandı. Arkadaşlar. Ay. Canım acıdı. Oo, ikincisi vallahi helal. Birinciliği kapıyorsun. O kadar hızlısın ki benden. Bin kat.
Ay.
Yes, enkaz.
Sen benim ölmemi seviyorsun galiba.
<laughs> Yok canım. İkincisin hala.
Gir lan.
<laughs> Lan nasıl zıpla? Dördüncüsü.
Oo, yüzmeyi bırak yarışa bak. Adam laf soktu bana ya.
Ay ikinci. O orada ikinci.
Yüzmeyi bırak yarışa bak.
Sen dördüncüsün. O ikinciyi geçtin. İkinciyi geçti. Vallahi ikinciyi geçti. Abim ikinci şu an arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. 5000 like istiyoruz. 5000 like patlaması bir tık yapıyorsunuz ve geliyor. Çok seviniyoruz o zaman. İşte çok seviniyoruz. Video çekmeye ilk başladığımızda çok sevindik.
İkinci.
Ya güzel bir şey yaptık.
Abi 10 dakika olmuştu ve arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere ve bay bay.
Şu araba için bye.